Selam, ben Dide. Bugün kanalımın ilk görüntülü videosunu çekiyorum. Benim için heyecanlı bir şey aslında. O yüzden e, dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim öncelikle. Bugün defterlerimden bahsetmek istiyorum. Onları ne için kullandığımdan. Çünkü defter tutmayı, kırtasiye malzemelerini çok seviyorum. Ve bunlar hakkında biraz konuşmak istiyorum. Öncelikle duygu ajandasıyla başlayacağım. Duygu ajandasının içinden şöyle bir sticker seti çıkıyor. Ve e, önce minnettar olduğumuz üç şeyi yazarak başlıyoruz. Daha sonra bugün için niyetimizi, bugün nasıl hissettiğimizi, neye ihtiyacımız olduğunu, günü puanlıyoruz. Gün boyunca karşılaştığım bir engel ve bundan ne öğrendiğimi anlatıyorum. Günün en iyi anı ve kendime not <laughs> kısmı var. Ee, ve her sayfada bir özlü söz var. Mesela burada geç kalmadın, tam olman gereken yerdesin diyor. Bu bana çok iyi geldi. Bir süre kullanmadım ama e, çok sevdiğim bir defterim. Ajandam diyeyim. Bunu aslında iki bin yirmi üç niyetlerim için, bilgilerim için almıştım ama bir şekilde tam frekansımız <laughs> uymadı diyeyim. Ee, bazı yazılar yazdım içine. Çok titredi. Ee, bu senenin temasını denge olarak belirledim ve bunu defterimin en ilk sayfasına yazdım. Daha sonrasında, e, buraya bazı kitaplardan notlarımı aldım. Mesela burada diyor ki ara ve bulacaksın, kapıyı çal ve açılacaktır. Bunun gibi şeyleri buraya not aldım. Ama artık bu defteri şükür defteri olarak kullanmaya karar verdim. Örneğin burada sayfalarca bir gün oturup şükürler, şükür, yani hem şimdi de hem daha sonrasında istediğim şeyler için şükürlerimi yazdım. Ve bu beni çok mutlu etti. O yüzden bu defteri aslında şükür defteri olarak kullanmaya karar verdiğimi söyleyebilirim. Bu, bu seneki ajandam. Çok ucuza aldım bunu. Yaklaşık yirmi yirmi beş lira gibi bir fiyatı vardı ve tasarımını çok beğendim. Tek beğenmediğim şey çizgili olması. Onda da pek bir sorun yok. Zaten yani çok düzenli ajanda kullanabilen biri değilim. Şöyle göstereyim. Mesela burada bir sayfa tutmuşum. Şöyle. Aa, onun dışında işime yarıyor. Bu benim işte karalamalarım. Genelde podcast için not aldığım bir defterim. Şöyle göstereceğim.
Not almayı çok seviyorum. Muz kokuyor, ayrıca BİM'den almıştım. Geldik en sevdiğim defterlerimden birine. Sabah sayfaları. Sabah sayfaları ne? Önce defterimi bir göstereyim şöyle. Ee, sabah sayfaları her sabah kalktığımda, e, veya işte uyumadıysam sabahları oturup kafamdaki düşünceleri, korkularımı, yargılarımı aktardığım bir defter. Ve şöyle bir faydasını gördüm. İnanılmaz yaratıcı düşünceler ortaya çıkıyor ve korkularım azalıyor gün içinde. Bunu ben bir iki kere denedim sabah sayfalarını aslında ama denemeye devam edeceğim çünkü çıkan düşünceler beni çok mutlu etti. Geldim bu senenin defterine, günlüğüne. Bu defteri bana annem aldı. Dedi ki defterin başına bu sene yapmak istediklerinizi yazın ve de devamında duygularınızı bu deftere not alın. Üzüldüğünüzde, sevindiğinizde buraya yazın. Ben bunu biraz daha günlüğe çevirdim. Aklıma bir şey geldiği zaman yazıyorum. Bu iki bin yirmi üç ile ilgili niyetlerim. Demiştim iki bin yirmi üçün teması denge, dengede kalmak. Ee, neler istemişim? Sağlıklıyım, dengeliyim, kendimle huzurlu bir ilişkideyim, bedenimle barıştım, sağlıkla kilo veriyorum, ruhuma iyi gelen yerlerde bulunuyorum, yeni müzikler keşfediyorum, yeni ve keyifli arkadaşlık ilişkileri kuruyorum, paramı kazanıyor ve güzelce harcıyorum. Ee, ilk sayfasından sonra şöyle yazmışım. Hayatta bir şeylere başlamak için hazır ve iyileşmiş olmak zorunda değilsin. Erteleme, o aşkın peşinden git, o hayalin için ilk adımı at. Ki şu an yaptığım şey de bu. Sevilmeme, sevilmene, görülmene izin ver. Mutluluğun bir varış noktası değil, yürüyüşünün arka fonu olması gerektiğini unutma. Ben eskiden mutluluğu bir amaç zannederdim. Ama sonra öğrendim ki mutluluk yürüdüğüm yolda başıma gelen şeylerden sadece biri. Ee, üzüntü de var bu duyguların içinde, mutluluk da var. Ve ben hepsini sevgiyle kucaklamaya niyet ediyorum. Devamında işte iki Ocak mesela yazmışım. Bugün yirmi bir ayın ve bayağı istikrarlı gittiğimi düşünüyorum. Mesela demişim ki bugün kendimi kurban halinde buldum. Kalbimi çok ağrıtan, katı hissettiren bir süreçti. Çok üzüldüm. Ama sonra bu üzüntü geçti ve yumuşaklık hissettim. Kendimi dışlanmaktan korkarken buldum. Kendimi aydınlanıp kibre kapılmak isterken buldum. Kendimi çok utandığım konulardan bahsederken, yardım isterken buldum. Böyle devam ediyor. Bayağı yazmışım aslında. Bu beni çok mutlu etti.
Burada bazı notlarımı da alıyorum. Videolarda, kitaplarda. Bu on sekizi yirmi birine geldik. Böyle genel olarak birkaç defterim daha var ama genel defterlerim bu şekilde. Ee, bundan bahsettiğim için çok mutluyum. Umarım, e, size birazcık olsa iyi hissettirebilmiştir ve biraz fikir verebilmiştir bu video. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.